Herkese merhabalar. Bebeğinizle birlikte eve taburcu olduktan sonra ilk dışarı çıkmanız bebeğin ilk kontrolünde olacaktır. Bu ilk deneyim sizde stres yaratabilir. Bu nedenle bebeğimizin dışarıya çıkmadan önce çantasını önceden hazırlamak size kolaylık sağlayacaktır. Bebeğin çantasına neler mi koyalım? Hadi birlikte bakalım. Emzirme önlüğümüz, hastanede, muayenehanede bebeğimizi emzirmemiz gerekebilir. Emzirme önlüğümüzü unutmayalım, çantamıza yerleştirelim. Bebek bezimiz, ıslak havlumuz ya da işte pamuk ne kullanıyorsak onları da çantamıza koyalım. Pişi kremimizi unutmayalım. Pişi kremimizi de çantamıza koyalım. Bebeğin kusma ihtimaline karşı ağız bezlerimizi almayı unutmayalım. Bunları da yerleştirdik. Yine aynı şekilde bebeğin kusma, idrar yapma, kaka yapma muayene esnasında, çünkü bazen altını açar, açınca yapıyorlar. Yedek battaniyelerimizi ve yedek kıyafetlerimizi yanımıza almayı unutmayalım. Battaniyelerimiz, bunları da aldık, yedekledik, çantamıza koyduk. Kıyafetlerimizden de yine iç bodimiz, tulumumuz, beremiz, çorabımız, bunları da aynı şekilde çantamıza yerleştirdik. Yedek kıyafetlerimizi de koyduk. Bebeğimizi mamayla besliyor olabiliriz. Mamayla besliyorsak da evde sıcaklığını ayarlayalım suyun. Termosumuza koyalım mamamızın suyunu. Neyle veriyorsak, biberonla, kaşık biberonla, onu da yanımıza mutlaka alalım. Ee, tabii en sonda mamamızı çantamıza yerleştirelim. Tüm annelere ve babalara sevgiler dilerim. Biz her zaman sizin yanınızdayız.